Arkadaşlar iyi akşamlar. Şu anki inceleme konumuz Yeşil Yatırım hissesi. Yeşil Yatırım hissesi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Koyun gibi kazandıran bir hisse aslında bakarsanız. Yakın zaman ve birazcık daha uzak zamana odaklandığımız zaman bakın. Hisse 2017 Ocak, 2017 Ocak, 2021 Şubat. Yaklaşık olarak ne oluyor? 4 yıllık süre zarfında 4 yıldan bir ay eksik. Hisse 334 kat. Evet. 334 kat primlenmiş, yükselmiş. Buradan alanların parasını 334'e katlamış. Şu düşüşlerde yukarıdan satıp aşağıdan almamak şartıyla öyle yaparsa zaten daha karlı oluyor bu hisse için. Bakın arkadaşlar, yakın zamana odaklandığımız zamansa 2020 Mart ve Ocak. Yaklaşık olarak da gene hemen hemen bir yıllık süre zarfında gene hisseyi ne yapmışlar? Hisseyi 40'a katlamışlar arkadaşlar. Evet, 40'a katlamışlar. 4 yılda 300 kattan fazla primlenmiş. Son bir yılda ise, bir yıllık süre zarfında ise 40'a katlamışlar. Böyle bir hisseden bahsediyoruz. Bu şekilde yükselişlerde ne demiştik? En az %80, %85'e kadar hisse kayıp yaşatabilir. Hakeza %85'e kadar getirmişler hemen hemen %84'te. Bir miktar daha geleceği yeri var. Buradan sonra güzel tepki alımları gelebilir bu hissede. Şu an düşerken de tepki alımları yapmış ama bakın ne kadarlık yapmış bakalım. %30, %40 civarında tepki alımları yapıyor ama aşağı noktalara gelirse tepki alımları ciddi oranda biraz daha artar. Bundan sonra ne gözlenmelidir? Bundan sonra şu arkadaşlar, hissede yataylaşma, bir miktar daha yatayda hareketi gözlenebilir. Bundan sonra ise de şunu bekleyebiliriz. Yataylaşma hareketi var. Bir miktarda yatayda hareket edecektir. Şu yükselişin ardından. Hissenin kötü yerleri aslında güçlü destek noktaları aşağıda az kalmış. Çok fazla bir yeri yok. Şuradan da destek alabilir arkadaşlar. Tepki alımı, güzel tepki alımları gelebilir 1.80'li rakamlardan veya iki alt noktasından en kötü yer olarak da şu an hissede görülen 1.28'li 1.30'lu rakamlar bu hissede 1.40'lı rakamlar gelmesine bağlı olarak buralara gelirse çok ciddi tepki alımları, güzel yükselişler yapabilir. Ama uzun vadede yatırımcısına çok iyi kazandırmış. Bunu unutmamak lazım. Bakın düşen kanalda kırdırmışlar, artık yavaş yavaş yataylaşma eğilimine girmiş hisse. Bunları dedikten sonra şunu yapalım. Hisse aşağı yönlü hareket yaparsa şu aşağıdaki destek noktasına kadar hisse gelebilir. 1.79.
Çünkü destek ve direnç arasında sıkıştığı için muhtemelen o alttaki desteği göstereceklerdir. 1.79'un kırılması halinde bir sonraki destek noktası 1.43. Aşağıdaki kötü yer olarak da söyleyebileceğim getirirlerse eğer, hatta bu noktalarda diyebilir. 1.23. Hissede şu an bulunduğu yerden tepki alımı gelirse, yaptırırlarsa 2.52. 2.52'nin kırılması halinde bir sonraki direnç noktası 3.59 yüksek. Evet arkadaşlar 3.59 yanlış olmasın diye bir daha baktım ama 3.59. Oranın da kırılması halinde yapabileceği hissenin maksimum olarak vereyim ama bu yakın zamanda yapılacak bir hedef değil. 5.84. Güzel tepki alımları gelir. %30, %40 aşağıya getirirlerse ama şu beşli rakamlar şu an için uzak hedefler arkadaşlar. Şu an için onu yapamaz. Şu aşağıdaki bakın şu güçlü desteklerine kadar getirirler mi? Getirirler. Biz verdik mi? 4 tane verdim arkadaşlar. 3 tane verdim. 1.23'e kadar. Vermişim. Tamam, burayı da vermişim ben. Sıkıntı yok. Tamam. Burayı da vermişim. Hissenin şu an için takip edeceğimiz güçlü noktaları burası. Buraya gelirse ve beklerseniz yatırımcısına kazandıran bir hisse. Kaybettiren bir hisse değil. Uzun vadede görüyorsunuz. 300 kattan fazla yükselmiş. Yakın zamanda ise bir yıllık süre zarfında ise 40 kat civarında primlenen bir hisseden bahsediyoruz. Bunları da yazalım. 2.52, 3.59 ve 3.84, 5.84. Bunlar yakın zamanda yapacağı hedefler değil. Aşağıdaki destek noktaları şu an için aşağı bakmakta fayda var arkadaşlar. Bakın yataylaşma olsa da her ne kadar düşüş yavaşlasa da aşağı bakılması faydalı olacağını düşünüyorum. 1.43 yukarı değil şu an için. 1.23. Bu destek noktalarına getirirlerse eğer hisseyi o zaman yukarı bakabilirsiniz. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.